Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle cebirsel ifade konusuyla karşınızdayım. Leyla ile Mecnun hikayesini bilirsiniz siz de. Kavuşamayan çift olarak anılır. Biz bu soruda birlikte kavuşturacağız bakalım. Diyor ki sorumuzda Leyla'nın bir adımının uzunluğu x eksi bir santimetre, Mecnun'un bir adımının uzunluğu x artı iki santimetredir. Bulundukları noktadan birbirine koşan Leyla x artı üç adım, Mecnun da üç adım atarsa yan yana geliyorlar. Buna göre Leyla ile Mecnun arasındaki ilk mesafeyi gösteren cebirsel ifade kaç santimetredir diyor. Arkadaşlar Mecnun'un bir adımın uzunluğu x artı iki santimetre ise üç adım atmış. O zaman ben üç ile çarptığım zaman üç x artı altı santimetre olmuş oldu. Aynı şekilde Leyla'ya baktığımda bir adımın uzunluğu x eksi bir santimmiş. X artı üç adım attığına göre o zaman ben x artı üç ile çarptığımda aldığı yolu bulmuş olacağım. X'i dağıtıyorum. Eksi biri de bu şekilde dağıtıyorum. X ile x'i çarptığım zaman x kare artı üç x. Eksi bir ile x'i çarparsam eksi x. Eksi bir ile üçü çarparsam eksi üç. Düzenlediğim zaman x kare artı iki x eksi üç santimetre olmuş oldu. O zaman arkadaşlar Leyla'nın almış olduğu uzunluk, yol uzunluğu bu şekilde x kare artı iki x eksi üç. Mecnun'un almış olduğu yol uzunluğu da üç x artı altı santimetre. Leyla ile Mecnun arasındaki ilk mesafeyi gösteren cebirsel ifade dediği için arkadaşlar bu iki cebirsel ifadeyi toplamamız lazım. Topladığımız zaman x kare üç x ile iki x toplarsam beş x, altıdan üçü çıkartırsam yani artı üç santimetre olmuş oldu. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.